Arkadaşlar ben Oğuz. Bugün sizlerle beraber My Restaurant'ta yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu yeni bölümünde My Restaurant önceki bölüm çok sevildi ve önceki bölümde ne yapmıştık? Sabaha çekmişim hatta bu akşam çektim. Bu büyük ihtimalle akşam sabah 5 gibi yüklenir. Ekipmanlarımı göstermiştim. Ekipmanlarım güzel, gerçekten de güzel bir ilgi aldı. 100 görüntülenme yaptı. Çok fazla like almadı ama gerçekten de abone olanlar var. Çok abone sayısı geldi. Bayağı bir abone sayısı geldi. Neydi ne oldu? Kanal resmen çıkışa çıktı ya, yemin ediyorum. Ben bunu hiç beklemiyordum. Yani bu kadar bekliyorum. Yani bu kadar hızlı beklemiyorum, öyle diyeyim. Neyse, girişi fazla uzatmadan hemen müşteriler gelmiş zaten. Başlayalım. Şimdi önceki bölümde ne yapmıştık? Bunları yapmıştık falan filan. Şimdiki bölümde ne yapalım? Bir dakika dur. Siz buraları ilgilenin. Ben şuradaki fiyatlara bir bakayım. Masa fiyatlarına bir bakayım. 75 dolar, 50 dolar. Yok abi. Almayacağım. İşçim az. Baksana ya. Bugün bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şöyle hoş geldiniz beyefendi. Bu arada arkadaşlar bu video 7 like'ı geçerse bu videonun 3. partı gelecek. Siz ikiz misiniz lan? Bakayım. Evet. Şunu koy. Şunu al abi. Şuraya koy. Şuradaki paraları alalım. Bu arada arkadaşlar 100 görüntülenme dedim. Bazılarınız izliyor, abone olmuyor. Lütfen bir aboneye bas, oradan bir tane aboneye basacaksınız ya. Yani lütfen. Biz böyle büyüyeceğiz. Büyüdük gerçi, evet. Evet, kaç tane abone gelmiş olabilir. Bir günde çok fazla, çok yüksek bir kalkış yaptık olabilir. Hatta bir günde 25-26 abone bile gelmiş olabilir. Ama ne olursa olsun hep abone olacağız. Hep bu kanal büyüyecek. Siz de beraber büyüyecek. Ne olursa olsun abi. Ve Like atın. Abi şimdi şey diyorlar. Like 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 like. Like para kazandırmıyor arkadaşlar. Like bu videonun daha fazla video gelsin, devamı gelsin. Sevdik, eğlenceli, komik vesaire. Onları demenize yani. Onları bir tuşla anlatmanıza yardımcı oluyor. Eğer like fazla geldiyse biliyorum ki o video güzel olmuştur, eğlenceli olmuştur, sevilmiştir o video. Ama istediğim like sayısı fazlası, azı gelirse devamı çekilmeyecektir abi. Siz beğenmemişsiniz. Beğenmemişsinizdir. Devamı çekilmez. O sizin hakkınız. Abi çok boş yaptım ya. Bugün Emin yok fark ettiyseniz. Şuradan abi. Oo, paraya bak abi, paraya bak. 1, 2, 3, 4, 5 dolar. Bayağı gelmiş. Şöyle. Bu arada paramız bayağı bir artmış. 2000 yapalım. Çamaşır makine, bulaşık makinelerinin fiyatlarına bakacağım ya. Oha, bu ne? Bu ne abi? Gitmiyor. Bu ne abi ya? Oo. Neyse boş ver. Dur. 1400 uygun. Uygun fiyat. 26 dolar yapıştırdım.
Abi şu ne? Flor 2 4500 lira. Yaparız yaparız. Devamı gelirse yaparız. Şuradan. Abi her yer para alamıyorum ya. Dur abi. Abi her yer para. Her masa para. Bu ne? Zengin olduk. Abi bunun ikilisi ne kadar ya? Bakayım. 1250 alırım. Hemen alacağım. Alırım. Tekliyle şey yapıyoruz. Uğraşıyoruz. Çok saçma. Şunu yapacağına alırsın, şunu alırsın kardeş. Tamamdır, bu iş bu kadar. Şimdi elimdekileri satmaya gidelim bir oradan da para gelsin. Nereden satıyorduk? Şuradan. Şöyle. Şunu sat. Bunu da sat. Okey. Böyle daha kolay olur. Tamam. Kapı kendiliğinden kapandı. Korkunç. Tamam. Şu sıfırlansın, açacağım. Neyse boşver. Açtım dükkanı. Gel abi. Şşt. Gel gel. Gel. Bu bölümde de bayağı yaptık bir şeyler ya. Çok güzel.
Siparişi verdiniz mi bir falan? Verdiler. Al abi sipariş. Al siparişleri al al al. Bunda siparişini aldım. Şunu da şuraya ekle. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar için beğenip abone olmayı unutmayın. Ve ben açıklama kısmında Instagram'dan ve açıklama kısmında ve Discord koyacağım. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Her yer para oldu, her yer şey oldu. Yeni şeyler aldık. Yeni yıkama çamaşır makinesi. Bu serinin daha fazla devamı için 7 like artı 7 like. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.